Merhaba sevgili öğrenciler. Kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Bu dersimizde 3. sınıfın 10. ünitesi olan Nature yani Doğa adlı üniteyi işleyeceğiz. Hayvanları tanıdıktan sonra bazı kalıplar öğreneceğiz. Haydi dersimize başlayalım. Öncelikle hayvanların isimlerini öğreneceğiz. Animals, hayvanlar. Bee, arı. Frog, kurbağa. Shark, köpek balığı. Whale, balina. Dolphin, yunus balığı. Duck, ördek. Bear, ayı. Ladybird, uğur böceği. Pigeon, güvercin. Seagull, martı. Sea, deniz. Mountain, dağ. Forest, orman. Tree, ağaç. Cave, mağara. Desert, çöl. River, nehir. Nature, doğa. This is a green frog. Bu yeşil bir kurbağadır. Frog, kurbağa. Bu cümle içerisinde kullanılan this kelimesi Türkçe'de bu anlamına gelir. Bu yeşil bir kurbağadır. This is a green frog. This is a white duck. Bu beyaz bir ördektir. Duck, ördek. This is a brown bear. Bu kahverengi bir ayıdır. Bear, ayı. This is a blue whale. Bu mavi bir balinadır. Whale, balina.
Like, Türkçe'de sevmek anlamına gelir. Eğer İngilizce'de sevdiğiniz bir şeyi söylemek istiyorsanız like kelimesini kullanmanız gerekiyor. Şimdi birlikte like ile ilgili örneklere göz atalım. I like ladybird. Ben uğur böceğini severim. Ladybird. Uğur böceği. I, ben öznesinden sonra like, sevmek kelimesini kullanırız. Daha sonra neyi seviyorsak cümlenin en sonunda onu belirtiriz. I like bee. Ben arıyı severim. Bee. Arı. Don't like. Türkçe'de sevmemek anlamına gelir. Eğer sevmediğiniz şeyleri söylemek istiyorsanız İngilizce'de don't like kalıbını kullanmanız gerekiyor. Hep birlikte örnekleri inceleyelim. I don't like shark. Ben köpek balığını sevmiyorum. Shark, köpek balığı. I, ben öznesini yazdıktan sonra don't like, sevmemek kelimesini kullanırsınız. Ardından neyi sevmiyorsunuz cümlenin en sonunda belirtirsiniz. I don't like bear. Ben ayıyı sevmiyorum. Bear, ayı. Az önce İngilizce'de sevdiğimiz şeyleri nasıl söyleyeceğimizi ya da sevmediğimiz şeyleri nasıl söyleyeceğimizi öğrendik. Bu ikisini birleştirmeye ne dersiniz? Bunu yapabilmek için but kelimesine ihtiyacımız var. But Türkçe'de ama anlamına gelir. Şöyle cümleler kuracağız. Ben arıyı seviyorum ama uğur böceğini sevmiyorum. Ben köpek balığını seviyorum ama balinayı sevmiyorum. Eğer böyle cümleler kurmak istiyorsanız hep birlikte nasıl kuracağımıza göz atalım. I like bees. Ben arıları severim. Like ne demekti? Sevmek anlamına geliyordu. But, ama I don't like pigeons. Ama ben güvercinleri sevmiyorum. Don't like, sevmemek anlamına gelirdi. Gördüğünüz gibi arının yanında tik, yeşil bir işaret var. Güvercinin yanında ise kırmızı bir çarpı işareti var. Güvercini sevmiyor ve arıyı seviyor. Bu yüzden önce sevdiğimiz şeyi söyleriz. Daha sonra but, ama kelimesini kullandıktan sonra sevmediğimiz şeyi söyleriz. I like dolphins. Ben yunus balıklarını severim. But, ama I don't like seagulls. Ama ben martıları sevmem. Neden? Çünkü martının yanında kırmızı bir çarpı işareti var. Bu yüzden martıları sevmiyor.
I like frogs. Ben kurbağaları severim. But, ama I don't like shark. Ben köpek balıklarını sevmem. Köpek balığının yanında kırmızı çarpı işareti vardır. Bu onu sevmediği anlamına gelir. Kurbağanın yanındaki yeşil tek işareti ise onu sevdiği anlamına gelir. Bu yüzden kurbağayı severken like, köpek balığını sevmezken don't like diyecek. There is, Türkçe'de var anlamına gelir. Eğer bir şeyden bir tane vardır demek istiyorsak there is kelimesini kullanmalıyız. Ama burada dikkat etmeniz gereken en önemli şey bir tane olacak. Bahsettiğimiz şeyden eğer yalnızca bir tane varsa cümlenin başına there is dememiz gerekiyor. Örneklere göz attığımızda daha iyi anlayacaksınız. Örneğin, there is one ladybird. Bir tane uğur böceği var. Yan taraftaki uğur böceklerini birlikte sayalım. One, bir tane uğur böceği var. Eğer bir şeyden bir tane varsa cümlenin başında there is kullanırız. Daha sonra one, bir tane olduğunu yazdıktan sonra hayvanın adını cümlenin en sonunda belirtiriz. There is one ladybird. Bir tane uğur böceği var. There is one frog. Bir tane kurbağa var. Yan taraftaki kurbağaları birlikte sayalım. One, bir tane kurbağa var. There is, var anlamını kattı. Daha sonra bir tane kurbağa olduğu için biri yazdık. En sonunda da kurbağayı yazdık. There is one bee. Bir tane arı var. Arıları sayalım. One, bir tane arı var. There is one pigeon. Bir tane güvercin var. Yan taraftaki güvercinlere bakalım. One, bir tane güvercin olduğu için there is one pigeon, bir tane güvercin vardır deriz. There are, Türkçe'de var anlamına gelir. Bunun diğerinden farkı şudur. Bu sefer bahsettiğimiz hayvanlar birden daha çok olacak. Yani 3 tane, 5 tane, 100 tane daha fazla olacak. Eğer daha fazla şeylerden bahsedeceksek bu kez there are diyeceğiz. Örneklere göz atalım. There are three ladybirds. 3 tane uğur böceği var. Yan taraftaki uğur böceklerini birlikte sayalım. 1, 2, 3. 3 tane uğur böceği var. Bu yüzden cümleye there are ile başlarız. Neden? Çünkü bu sefer uğur böceklerinin sayısı çok fazla. Ardından kaç tane olduğunu belirtiriz. Burada 3 tane olduğu için three yazarız. Cümlenin en sonunda da hayvanın ismini yazarız.
There are four frogs. Dört tane kurbağa var. Kurbağaları sayalım. One, two, three, four. Gerçekten de dört tane kurbağa var. Bu yüzden cümleye başlarken çok kurbağa olduğu için there are deriz. Daha sonra sayısını belirtir, en sonunda hayvanın ismini yazarız. There are four frogs. Dört tane kurbağa var. There are two bees. İki tane arı var. Yan taraftaki arıları birlikte sayalım. One, two. İki tane arı var. Bu yüzden there are yazdıktan sonra two yazarız. Ardından bee, arı yazarız. There are five pigeons. Beş tane güvercin var. Güvercinleri sayalım. One, two, three, four, five. Beş tane güvercin var. Bu yüzden there are five pigeons. Beş tane güvercin var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.